Merhaba arkadaşlar, ben L P S Limonata kanalından Sude, yani Pamuk Şeker. Arkadaşlar bugün kardeşim de var yanımda ama yüzünü göstermeyecek. Merhaba de.
Ne var
Yüzünü gösterme.
isterdim?
Kalk oradan.
Neden?
İşte videolar böyle çekilmez. Kalk hadi. Öykü hiç böyle yapıyor mu? Hadi. Kötü görünüyor.
Böyle mi yapayım?
Lütfen Elif.
Böyle mi?
Hayır öyle de yapma. Çek kolunu çek. Bir dakika. Evet, sorun halloldu arkadaşlar. Bugün sizlere değişik bir videoyla karşınızdayım. <coughs> Arkadaşlar bugün e, değişik bir mini set aldım. Bu e,
Ben de isterim.
evet koy şöyle.
Sanat ister.
Evet arkadaşlar böyle.
Sonra tepede var.
Evet arkadaşlar bir dakika sen bir git.
Neden? Ben ne?
Buraya gel. Buraya gel. Evet arkadaşlar böyle bir köpek mini seti. Eski miniş. Ama arkadaşlar bu sahte eski miniş. Şimdi arkadaşlar bu bir banyo seti. Hep şimdi diyorum. Bu bir banyo seti. Arkası böyle. Şu olsaydı, ebe olsaydı ebe alırdım ya da şu köpek. Çok güzel.
Ama
Şu olsaydı alırdım ama bu vardı, bu vardı ve bu vardı. Bir tanesi gitmişti. Onu bilmiyorum.
sana, sana da tamam.
Evet, bizim aldığımız bu. Şimdi arkadaşlar açıyorum ben bu tatlı minişimi. Açmaya başlıyorum. Evet, bantlardan kurtulalım. İki kere bantlamışlar.
Çok güzel ister.
Evet ya, çok güzel. Yemek seti de var arkadaşlar bunun.
Evet, evet çok güzel.
Evet, kutudan çıkardım. Evet arkadaşlar ilk köp mini oyuncağımı şöyle yana bırakıp arka planını göstermek istiyorum.
Bak it, it ben, it ben.
Yer böyle. Ay ne yaptın? Ay arkadaşlar Ela hemen bu banyoyu çıkardı. Kız niye çıkardın o banyoyu?
Tamam bir daha yapmayacağım abla.
Ağlama tamam, üzülme. Arkadaşlar yer böyle mor ve pembe fayanslarla kaplı.
Sen açayım.
Üstünde hediye paketi balonlar var.
Açayım mı?
Hayır. Üstünde hediye paketi ve balonlar var. Bence çok güzel bir parti yeri.
Açayım. Açayım şimdi.
Şimdi bunu böyle kenara koyalım.
Tamam, tamam.
Şimdi bir dakika ben açayım. Evet arkadaşlar setimizi açıyorum. Setimizi açmaya gelince ilk eşyaları çıkaralım. Ah, çıkardım. Bekle canım. Oradan.
Çok güzel bu.
Oradan müsaade eder misin?
Fırladı.
Bir dakika.
Fırladı.
Evet arkadaşlar şimdi şu havluyu askıyla çok güzel bir havlu var. Onu çıkarayım. Sıra banyoda böyle pembe bir banyo. Köpeği çıkarayım.
Ali pembe.
Evet, her yeri pembe diyor. Kardeşciğim.
Ona aliye mor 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 mor.
Evet, şu an açmaya çalışıyorum. Değişik bir açma yöntemiyle. Ben bu şekerin annesi yapabilirim. Ses gelebilir arkadaşlar.
Baban yapıyor arkadaşlar. Babam geldi burada.
Evet, babam konuş. Evet arkadaşlar, böyle bir tane köpek miniş. Ben bunun adını kutudan ilk aldığımda Violet koymuştum. Ama artık değiştiriyorum. Saçaklı Hanım koymuş. Koymuş L P S'miş. Ben Violet koydum ama artık değiştireceğim. Violet bence güzel değil. Bunu da arkadaşlar galiba ya kurdale ya Violet ya da saçaklı Hanım.
Hadi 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 yapmaya başlayacağız. Hadi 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 başlayalım.
Tamam, başlayalım. Şimdi biz köpek minişimizi bıcı bıcı yaptıracağız. Yaptır bakayım kardeşim.
Şimdi
Önce sabunu sık. Suyu aç. Yok şöyle.
açtım.
Fıçık, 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 fıçık. Suyu açıldı. Tamam. Şimdi sabunu sık.
Nerede sabun? Hı.
Ha, orada sık sabunu.
Ondan ne vereyim mi?
Evet, oyuncağını da var. Hadi köpür saçlarını.
Hiç
Tamam. Şimdi kurula.
yıkamadım.
Yıka, kurula.
Şimdi tarayacağım.
Kurula. Bu minişi de banyo yaptıralım mı?
Evet.
Tamam. İlk onu yaptıralım. Videodan sonra yaptırırız. Arkadaşlar biz böyle videoları çok seviyoruz değil mi?
Hı hı.
Yeni oyuncaklar açıyoruz. Fıstık ya.
Şimdi.
Sıra bunda. Arkadaşlar bir de şampuanı göstereyim. Böyle güzel bir şampuan. Şampu yazıyor üstünde, yani şampuan. Böyle. Oyuncağı göstereyim. Arkadaşlar böyle bir tane ördek var. Altı boş. Bunu kalemlerinin arkasına takabiliyor muyuz? Bir dakika. Evet. Ben şu an burada kalem almaya çalışıyorum. E, ayağımla. Şu an halimi görseniz.
E ay. <laughs>
Kalem. İstikamet. Kalem. Arkadaşlar <laughs> bu, bu ne? Evet. Kalem. Ben nasıl yapacağım?
Bakayım.
Evet. Olmuyor. O kadar çaba boşa gitti.
Bir de sana yaptırayım mı?
Evet.
Sana.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, bence bu set, bir dakika.
Şunu, şunları alabilir misin abla?
Bir dakika, sonra ver. Sonra ver. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
Banyonun içine koyacağım.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Vay be. Banyoya bak. Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Bir dakika, havluyu da koy. Havluyu da koy.
Onlar senin abla.
Bekle ya.
Ben de karışmış.
Bekle, videodayım. YouTube'a yükleyeceğim.
Ben de karışmış.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Abone olmayı, Instagram'da göndermeyi ve yorum atmayı unutmayın.
Abla değil bu.
Sizleri çok seviyoruz. Bay bay. Bay bay de.
Bye bye.
Bana bak.
Kuzen görüşürüz.
Bitti.